Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz motor yağının değişim süreci ve bakımı. Şimdi motor yağınız değişmezse üzerine ilave ederseniz ne olur? İşte bu şekilde olur. Motorunuzun ömrü kısalır. Bakın. Motor yağı ilavesi, motor yağı ilavesi, motor yağının değişmemesi ne gibi sonuçlar doğuruyor? Soba borusundaki kurum gibi oluyor. Bu da motorunuzun erken aşınmasına neden oluyor. Bakın. Katran olmuş. Zamanla bunun içindeki yağ gözenekleri tıkanıyor. Yağlamayı yapamıyor ve de motorunuz zarar görüyor. Siz siz olun. Yağınızı geciktirmeyin. Kaliteli yağ, zamanında bakım her şeyin önüne geçer. Tavsiyemizdir. Teşekkür ederiz. Yağ bakımınızı geciktirmeyin, önem verin. Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.